Anladınız mı? Bir şeyi abartmaktır. Bir şeyi göze sokmaktır. Bunu şenlendirmektir. Siz bunu şenlendirdiniz. Bunun namusla falan hiçbir alakası yok. Kimse kimsenin burada namusuna laf etmedi. Ama sen ettin zamanında. Senin arkadaşınla birlikte yayınlar açarak kızın namusuna kadar küfürler ettiniz. Yetmedi, sen yoruma yazdın. Dişiliğini kullanamayan kişiliğini kullanamayan dişiliğini kullanır. Ceren'in dişiliğini kullanmasıyla vurdun. Ne bu? Nerede gördün? Yok, o senin odanda. Bak, bunlar namus kelimesidir. Ama benim söylediğim namus kelimesi değildi. Anladın mı? Öyle işinize geldiği gibi kelimeleri çarpıtın, işinize geldiğini yapın, işine gelince de susun. Öyle bir dünya yok. Olmayacak da. İyi demiş. Ona gelince iyi demiş, o diyebilir. O yapabilir, onun her şey hakkı var. Hayır. Çok az kaldı. Sen bu kibrinle kendini bitireceksin. Sen istediğini istediğime söyleyebiliyorsun.